Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Haziran ayımızın ve benim burcum olan Başak Burcu'nun yorumuna başlıyoruz. Evet, e, daha önce de belirtmiştim. Ben de Başak Burcu'yum. Bir bakalım Başak Burcumuzda ne var? İlk önce iki tane çok güzel uzun yolumuz var arkadaşlar. Ben de dahil içinde iki tane uzun yolumuz var. üç dört kişilik bir yola çıkılacak. Biraz yüreğinizi kabartmışsınız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Biraz böyle kalbiniz bir e, inişli çıkışlı böyle biraz sıkmışsınız ama sonradan feraha kavuşacaksınız. Bir düşüneniniz var, bir erkek. Duygusal anlamda bir erkek sizi düşünüyor, oldukça düşünüyor arkadaşlar. Yani bu e, yani bu kişi size çok değer veriyor, çok ne bileyim oldukça, yani bunun e, sevgisi o kadar böyle bir yüksek ki size karşı, ya artık da yani bayan erkek fark etmiyor ama siz de birbirinizin artık kıymetini bilin. Evet arkadaşlar, yine toplu kalabalık bir ortam var. Ee, bir düğün olay çıkmış arkadaşlar. Bir düğün, eğlenceli bir olay var. Evet. Bu bir sünnet olabilir, bir ama e, düğüne benziyor bu yani. Birinin bir düğün, bir hayırlı işi var. İnşallah kimizde de hayırlı uğurlu olsun. İçinde de bizimkilerim arkadaşlar. E harfi olan birisi oldukça sizi düşünüyor arkadaşlar. Bu başında, ortasında, sonunda da olabilir. E harfi olan birisi düşünüyor ve bu kişiden de çok önemli büyük bir haber alacaksınız. Bu duygusal anlamdaki ilişki de olabilir. Evet. Arkadaşlar, ee, gerçi ben bunu hiçbir zaman söylemek istemiyorum ama yani mecburen söylüyorum da yine bir e, çiftler arasında, yani e, sevgili değil çift olarak yine bir ayrılma olayı var. Bu çok uzun zamandır patlak vermiş, çok geçimsizlik, sorumsuzluk, ne bileyim almış başını gidiyor. Ee, özellikle şunu söyleyeceğim ben, bu o kişi kendisini bilir. Ee, bu hanedeki karı koca ilişki, karı koca olan kişinin özellikle erkek olarak isminin başında ortasında T harfi var. Ee, bu T harfi olan kişi e, yani yani hanesinin içindeki olan kişi bir ayrılık olarak görünüyor. Başak Burcu olarak e, fincanımızın içinde çok az çıkmış ama e, güzel. Feraha çıkılacak yani, hiçbir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şöyle bir, bir yeni ilişki başlama olayınız var. Bu yeni ilişkiye başlama olayınızda da e, bu işle alakalı olacak. Yani ilişkinizde bulunduğunuz işteki olan birisi böyle yavaş yavaş adımlarla sizlere duygularını e, belirtecek. Siz tabii biraz kararsız kalacaksınız ama sonuçta o kişiye de evet diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza bakıyoruz. Başak Burcumuzun. Evet arkadaşlar, evet.
Çatallı bir yollardan geçeceksiniz. Böyle kuytulu, patika yollardan geçeceksiniz. Ama güzel, herhangi bir sıkıntı yok. Arkadaşlar, bazılarınızın evinde yani dostla girip düşmandan çıkanlar var. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani dost görünüyor, geliyor çayınızı, ekmeğinizi, yemeğinizi yiyor ama o tarafa da gittiğinde atma tutmaları da o biçim yani. O yüzden evinize girip çıkanlara çok dikkat edin. Hiçbir sırrınızı, hiçbir aile sırlarınızı da anlatmayın. Hatta bunların içinde kan bağı olan birisi var. Sizden aldığı lafı dışarıya aktarıyor. O kişiler bunu dinlediği zaman da kendileri bilir. Evet, yeni ilişkiler var. Barışma var arkadaşlar. Kavuşma yani. Yani ayrılmış iki sevgili, yani kavuşma var. İş haberleri de var. Güzel. Başak Burçlar bu önümüzdeki zamanlarda e, sürpriz bir e, olaylarda da karşı karşıya gelebilirler. Evet arkadaşlar, bugünkü Terazi burcumuzun, Başak Burcu'nun ve benim burcum olarak da Başak Burcumuzun yorumunu burada tamamlamış oldum. Beğeni, yorum oldukça istiyorum ve ayrıyeten e, özel bakım için WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. beş yüz kırk bir üç yüz üç altmış üç numaradan bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Zaten orada bilgiler var. Ben o bilgileri de size gönderirim. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.